Evet, bakalım kehanet kartlarımız bugün bize ne yol gösteriyor? Karma. Evrene gönderdiğin enerjiler size döner. Ne gönderirsen onu alırsın. Şifa, saygı, sevgi, dua ya da beddua, dedikodu, nefret. Ne gönderirsen onu alırsın. Lütfen olumlu enerjiler gönderin, kötü karma yaratmayın diyor ve kopma noktası, kırılma noktası seni kopma noktasına sürüklüyorsa ya kabullenişe geçmeli ya da mücadele etmelisin diyor sorununla alakalı. Ve yanılma, gerçekleri görmek istememen ve kabullenişe geçmemen seni daha da üzer. Onun için objektif bak diyor. Birilerine de danışabilirsin diyor bu, bu konuda diyor. Sorununla alakalı ve şu an diyor ki depresyondasın. Zihinsel ve ruhsal rahatlamak için derin nefes al ver. Doğada vakit geçer, geçir, hayvanları besle, bitkilere su ver. Ruhunu ve zihnini arındır. Sorunların hallolacak. Çok fazla yoruyorsun kendini. Yaydığın enerjiye dikkat et sevgili dostlar.